Tüm çocuklara sorduk. Annenize en çok hangi cümleyi kurarsınız?
Anne!
Anne!
Anne.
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 Aç değilim anne.
Dikkat ederim anne.
Kimle miyim? Merve, Ezgi.
Salonu siliyorum anne.
Üşümüyorum anne.
Yok artık anne.
Anne senin kekin tarifi neydi?
Çalışıyorum anne.
Ya bu makine nasıl çalışıyor anne?
Anne.
Üşümüyorum.
Yani deniyorum, ikinci yaptım olmuyor. Olmuyor işte seninki gibi.
Üşümüyorum anne.
Bayağı kalabalığız. Merve'yi bir daha söylemiş miydim Merve'yi?
Tamam git. Ver, ver. Sağ ol anne.
O zaman o böreğin tarifini söyle.
Bir tek ağam var. Onlarla birlikteyim anne.
Babama sen söylesene anne.
Pantolon ütüsü nasıl yapılıyordu anne?
Şimdi vardım anneciğim.
Saçımı örer misin anne? Seni çok seviyorum anneciğim.
Bütün nazımız annemize geçer. Ama en çok sevilen de hep anneler. En güzel teşekkürü tabii ki onlar hak eder. Tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.